Merhaba arkadaşlar, Android Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mad Dex serimize devam edeceğiz. İkinci bölümdeyiz. Başladım 8. level. İkinci bölüm 8. level. Lan çık. Lan. Oyunu unutmuşum. Hop in aşağı. Nasıl öldüm ya? Orada nasıl ölünür ya? Nasıl ölünür? Tövbe tövbe ya. Hadi geçin. Hop. Hoppala. Ölüyordum lan orada. Ağzına edeyim. Lan oraya... Ah. Oraya zıplama dedim ben sana. Zaten ben oraya buraya zıpla demiyorum da sana. Hiçbir şey ellemedim. Bak yine. Hiçbir şey ellemediğime rağmen kendi kendine hareket yapıyor. Hı, şimdi hayatta oraya gidemez. Hoppala, az daha testlerin üstüne düşüyordu. Hoppala, şimdi geçeceğim. Hop. İnşallah gelir. İnşallah düşmem. Yani şimdi yarım saat onu bekleyeceğiz. Üf. Artık bu bölüm bana kolay geliyor ama sonları zor. Uf, az daha düşüyordum lan. Lan. Nasıl? Öldüm mü yani ben şimdi? Cık. Olmaz böyle şey ya. Oyunun prosuyuz da bu kadar bilmiyoruz. Hadi lan gel. Adını unuttum neydi? Aha, asansör gel. Hadi. Allah'ını seviyorsan. Düşmeden geçebilirsen. Burayı düşmeden geçince zaten kolay oluyor. Düşmeden geçince. Ya. Hadi be.
En kolay yeri burası. Sünger midir nedir orada böyle gidiyoruz. Çok halsizim ya. Sabah saat kaç şu anda ya bilmiyorum da. Saat sabahın. Hah. Saat sabahın kaçı bilmiyorum da. Lan. Oo, ne oldu lan öyle bu? Uf, çok güzel şekil oluyor. Çok şekil. Çok güzel lan. Şöyle. Ben oraya nasıl geçeyim Allah'ını seversen. Ha. Bas. Bas diyor. Buradan geçme diyor. <laughs> Ben nasıl bir salağım ya. Ha, şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım ben şimdi gerçekten? Ne yapacağım lan ben? Oraya nasıl zıplayayım lan göt? Dur bakayım. Anladım. Ağzına edeyim. Ay. Ya olmaz ya, olmaz olmaz. Ta oraya kadar gelmişim ya, oradan nasıl geçeceğimi anlamadım. Lan! <sighs> Kaç dakika olmuş? 5 daha var. Olmaz ya, bu ne ya? Aslında bölüm kolay ama nasıl geçeceğimi anlamadım. Hadi gel gel asansör. Bak buraya kadar hiç gelemiyordum. Şimdi çok kolay bir şekilde geliyor. Şimdi ne yapacağım? Al işte.
Ağzını edeyim ya. Ah. Ananın nikah. Anladım nasıl geçeceğimi. Kolaymış. Hadi lan asansör gelsene. Ay, düşeceğim sandım ha. Ya olmaz böyle sinir bu oyun yok ya. Böyle ağzına ettiğim. Bu oyunu kim yaptıysa var ya onun ağzına burnunu dağıtacağım ha. Yeter bu ne arkadaş? Lan. Bu oyun bile kasıyor. Anda tablette bayağı da yer var. Neden kasıyor bu göt? Bütün şeyleri de hani bütün güven temizlik programlarını falan yükledim yani sorun yok. Da hadi bakayım hızlı hızlı hızlı. Olmadı olmadı bu. <laughs> Çok yavaş oldu. Heh. Yeniden. Geçtim lan. Geçtim lan geçtim. Geçtim oğlum. Şimdi ne yapacağım? Ağzını edeyim. Ağzına burnuna. Ben onların orada olduğunu nereden bileyim? Bu daha zor. Lan bu ne? Nasıl geçeyim ben oraya? Hayvan gibi şey yapmışlar. Ay senin. Hı. Şimdi nasıl geçeceğiz? Kolaymış ki ora. Abo, her yer testere. Ya ben nasıl geçeyim burayı?
Şimdi o tam gelirken onun peşinden koşacağım. Obo geçtim lan. Buradan yukarı çık diyor. Aslında demiyor da. Hep böyle oluyor. Bakayım şimdi ne yapacağız? Nereye gideceğim? Geri zekalı. Aşağı nasıl ineyim? Aşağıda testere var. İşte lazer var, görmüyor musun? Hop. Vallahi korktum. Oh. Vallahi ben güvenemiyorum. Böyle gideceğim. Abi bir şey yok aslında. Neyse ben yine de böyle gideyim. Bir şey yokmuş ki. Huy! Bayağı geldim lan. Kolay ki bu. Öncekinden daha kolaymış bu. Uf, ben de zor bir şey sandım ha. Bu da kolay bir şeye benziyor. Çünkü hep açık alan var. Kaç tane füze var lan? Ananın nikahı. Bak korkudan nereye gittim ya? Korkudan gide gide oraya gittim. Başka yer yoktu sanki. Koş koş. Lan ondan ben nasıl kaçayım? Nasıl Allah'ını seversen nasıl kaçayım? Bu bayağı zormuş. Adam full füze koymuş ya. Nah. Çok komikti nah. Yani güvenemiyorum yani. Bohta çıkabilir de. Ondan böyle gideceğim. Yeee, dans ediyor. Bu ne lan? Atlattım o kadar şeyi. He at at. Bir şey yapabilecek sanki. Senin ananı avradını. Lan senin. Ha neden böyle bir şey yapıyorsun sen? Adam resmen troll oyunu yapmış.
Bunun adını trollü bir şeyler koyaydı daha iyi olurdu. Full troll ya. Kaç. Buradan ineceğiz. Ha, bir de öyle gideceğiz. 1, 2, 3. At at, ben oradayım ya. Öleyim, sen yine at. Göt. Oku. Bir kere daha ölürsem oyunu kapatacağım. Oh! Öldüm. Neyse, bir kere daha öldüm. Oyunu kapatacağım. Hadi bakayım. Koş. Koş. Zıpla. Ma. Hay senin. Bir şey yok değil mi burada, iyi. Kaç kaç. Yes, geçtim be. Geçtim. Biraz biz geçelim. Ya evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar, görüşürüz.